Evet dostlarım, herkese selamun aleyküm. Videoma hoş geldiniz. Hayırlı kandiller. Şimdi şöyle kuşların son durumlarını sizlere göstereyim. Bakın burada yavrucağımız var. Maşallah bu da artık bildiğimiz muhabbet kuşu gibi oldu. Ya arkadaş bu kuş dostlarım kaç günlük de bilmiyorum ama on iki günlük olması lazım. O günden beri bu, bu şekilde bu hareketleri yapıyor. Bir de yalnız ya, kardeşi yok ya, canı sıkılıyor bakın. Tırmanıyor full. Şey dediğim gibi bu ya bir susun be. Ya arkadaş bu Hint bülbülleri var ya, harbiden başa bela hayvanlar ya. Yani dediğim gibi o kadar aksi yaramaz olacak ki. <laughs> Şuna bak. Lan oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Dostlarım dün ee, eve geldiğimde yavru şu kapının oradaydı. Yani artık yavaştan da dışarıya çıkmaya başladı. Şu camı kapatayım abi. Ee, düşmüş şey olmasın. Biraz neyse, zaten çıkartacağım kuşlar yok, bir şey olmaz. Bahar da gerçekten çok güzel yavrusuna bakıyor. Hatta bir yavruyu çıkartayım ya. Camı kapatayım şöyle. Ne olur ne olmaz abi, yavru bir anda uçar uçar. Kanatları çıkmış. Bak bak bak. Oğlum sakın atlama dur. Sakin ol dostum. Oğlum flash mı açık ya? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aferin sana. Ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bak yuvaya giriyor tekrar. Güzel tutamadım. Şimdi şöyle. Şunu bir alayım maşallah. Gel buraya kızım. Ne yapıyorsun sen? He? Büyüdün mü? Kocaman oldun değil mi artık? Aferin sana. Kocaman olmuş ya. Bu kocaman olmuş ya. Gel buraya gel. Evet dostlarım maşallah tüyleri de artık full olmuş. Bakın şöyle göstereyim. Ne oldu sana? Bak şurada az bir şey kalmış. Az bir şey kalmış. Daha otuz günlük olmadı herhalde. yirmi yedi günlük mü? yirmi sekiz günlük falan olması lazım. yirmi sekiz günlük. Maşallah çok güzel bir rengi var. Şimdi bunu tekrardan yuvasına koyayım. Şu Hint bülbüllerine bakar mısınız ya? Dostlarım bu arada eğer ki Hint bülbülü besleyecekseniz size şöyle bir şey söyleyeyim. Sakın ama sakın beslemeyin. Bakın. Eğer ki bir ilginiz varsa bunları besleyin diyorsanız sakın beslemeyin, hiç önermiyorum yani. Harbiden abi o kadar rahatsız hayvanlar ki. Yani öyle böyle değil. Beni strese sokuyorlar ya, düşünün yani. Hayvanlar strese girmiyor. Ben strese giriyorum. Abi buraya yaklaştığım an korkuyorlar. Yani şu sese bakın. Bir korkaklık sesi var. Sürekli böyle dik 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 dik.
Abi bunlara insanlar nasıl besliyormuş ya? Ben de bir dedim insanlar besliyor, evcil hayvan, e, benim de besleyebileceğim bir şekilde. Bunun ilk e, şeylerini, yani benim ilk Hint bülbülümü bir arkadaşım bana hediye etti. İşte ondan sonra böyle çoğaldı. Yani ben merak ederek almadım. Bana hediye gelen bir kuştu. O yüzden böyle çoğaldı. Ama cidden dostlarım hiç önermiyorum hani Hint bülbülü. Ancak nasıl olur biliyor musunuz? Ev dışında olur yani. Bunlar evde beslenen bir hayvan değil. Çünkü insanı gördüğü an korkaklık sergiliyorlar. Bu arada dostlarım şöyle bir şey ee, göstereyim size. Fıstık bakalım ikinci yumurtasını yapmış mı? Gündüz de yuvada. Şimdi dostlarım fıstıkla gündüz hakkında bir şey söyleyeceğim size. Şöyle bakalım. Yok, şu anda tek bir yumurta var. Abi yumurta da bayağı bir iri yalnız ya. Yani normal yumurtadan iri ki yumurtlayacak yine. Çok büyük bir yumurta geldi. Dostlarım hani ben diyordum ya, e, fıstık yumurtalarını kırıyor. Ondan sonra bir türlü yumurtası çıkmıyor hayvanın. Ya gündüz mü kırıyor, fıstık mı kırıyor diye bir şey demiştim ya. Dostlarım halbuki mevzu ondan öyle bir şey değilmiş. Dün e, bir arkadaşla e, konuştum. O da muhabbet kuşu besliyor. O da jumbo falan üretiyor dostlarım. Bayağı bir kuşları var. Ki zaten gündüzü de bayağı bir beğendi. Dedi ki sakın ama gündüzün dedi şeyini kaybetme. Hani e, kanını kaybetme dedi. Çok güzel orantılı bir boyutu varmış. Hani ben pek anlamıyorum. E, doğruya doğru dostlarım. Jumboluktan falan filan. Hani nasıl e, bir boyut olması gerektiğini jumbolarda pek bir bilgim yok benim. O arkadaş bayağı bir e, bilgiye sahip. Dostlarım şey dedi. Hayvanda dedi boyut olarak tamamen güzel bir boyutu var. Ve dedi yukarıdan aşağı doğru dedi atmaca şekilde dedi inceliyor. Dedi bu da kuşun dedi gösteriş anlamında çok iyi olduğunu söylüyor dedi. Yani o dostlarım muhabbet kuşu yarışması varmış. Hani inanın benim ondan da bir bilgim yok. Önceden de duymuştum. Hani e, pek nasıl bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Muhabbet kuşu yarışmalarında şu oluyormuş dostlarım. E, görüntülerine bakıyorlarmış hayvanın. Yani boyut olarak ondan sonra tüy dizilimi. Bakın eşleştiler. Vallahi istediğiniz kadar eşleşin. Hele Mıncır var ya, seni ilk vereceğim kuş sen olacaksın oğlum. İstediğin kadar eşleşiyor musun? Ne yapıyorsun? İstediğin kadar yap. İlk vereceğim kuş sensin dostlarım. Beni var ya delirtti ya. Ya gece kuş susmaz mı? Bu gece bile ötüyor arkadaş. Canı sağ olursa bir yat ya. Bu kadar enerji nereden geliyor sana? İşte dostlarım dediğim gibi gündüzü de bayağı bir beğendi. Ve ben dedim ki bunlar dedim yumurtalarını kırıyor. Ve e, ben bir videoda şey demiştim dostlarım, hani yumurta kabuğu göstermiştim temizlik yaptığım zaman. Dedim bakın Ee, burada yumurta kabukları var. Ondan sonra yumurta sarısı da olabilir dedim buradaki lekeler. O da bana dedi ki yumurta kabuğu o şekilde düz mü olur dedi. Ve tırtıklı mı olur? O dedi kalamar kemiği parçası. Hani ben e, inkar ettim dostum. Dedim ki e, e, yuvada yatıyor dedim. Yumurtlayacak gibi gözüküyor ama yumurtlamıyor. Bakıyorum ki yumurta yok. Ondan sonra parçalar gördüm dedim. Küçük küçük parçalar. Dostlar ben hani kalamar kemiğini tam yuva girişine asıyorum ya. Bunlar da kalamar kemiğini yerken yuvanın içerisine herhalde kırıntılarını dökmüş. Ben de temizlik yaparken yum- yumurtalarını kırdıklarını e, zannediyorum. Ve oradaki dışkı lekelerini yumurta sarısı zannettim. O da bana dedi ki yumurta sarısı dedi olduğu zaman kuşların ayakları, o bacak araları, yanakları falan dedi hep e, leke olur. Dedi zaten sen onu anlarsın yumurta sarısı olduğunu. Dedi ki bak e, hatta ben kamerada bayağı bir yakından tutuyorum. Bana dedi ki yumurta e, kabuğu böyle düz de olmaz, tırtıklı da olmaz. Bunlar dedi kalamar kemiği şey ki zaten videoda da yuvanın önüne astığım da belli dostlarım. Ee, hani ben e, fıstığın yumurtalarını göndermiştim ya. Meğersem hayvan gerçekten yumurtlayıp kuluçkasına yatacakmış. Ben gidip onun yumurtalarını alıp e, üretim yapan bir arkadaşa vermiştim. Zaten o yavrular da çıktı. Demek ki hayvanın günahını almışız dostlarım, iftira atmışız. Hani ben hala inkar ediyorum ya, yok dedim kalamar kemiği niye olsun dedim. Bak yumurta dedim. Hayvan o kadar yuvada yatıyor. Ha dedi o kendini yumurtaya hazırlıyordur. Sen de yumurtladı zannediyorsundur dedi. Gerçekten bayağı bir mantıklı geldi. Bakın kırsa yine kırar. Hani şans eseri hayvan gerçekten <laughs> yumurtlamış dostlarım. Hani bir önceki sefer. Ee, gidip yumurtalarını alıp başkasına vermişim. Ki o yavru da bayağı bir güzel oldu dostlarım. O da erkek bir yavru. Onlar. Hani o şekilde. Onu da bir söyleyeyim dedim. Yani bu hayvancağıza bir iftira atılmış <laughs> benim tarafımdan. Ama ne bileyim abi, tam da her şey uyumuyor ama. Yuvada yatıyor hayvan, tamam mı? E, bakıyorum yumurta yok. Ondan sonra yumurta kabuğu gibi kırıntılar var. Dışkı lekeleri de dostlarım ee, şey yumurta sarısı zannettim. Zaten onu videoda da söylüyorum. Bunlar yumurta sarısı da olabilir belki diye. Çünkü yuva bayağı pis. O da dışkıymış e, dostlarım. Beyaz ve yeşil dışkılar e, izler vardı. İşte arkadaş o şekilde bir e, şeyde bulundu bana. Yalan yok dostlarım. Eğer ki başka bir kuşum olsaydı e, yani baharda kuluçkada olsaydı belki bir iki e, yavrusunu kurtarmak amacıyla baharın altına da koyabilirdim. İşte şansa o arkadaş da fıstığın üzerindeki o iftiradan <laughs> fıstığı kurtarmış oldu. Bu arada gündüz dostlarım yuvaya giriyor. Fıstık bu arada hiç kızma mızma yok. Mesela Bahar'ın yaptığı gibi yapmıyor. Bahar limona kızıyordu. Bu arada flash da açık ama bir elimle kapatayım şöyle flaşı.
Neyse flash açık kalsın. Şimdi dostlarım video çekme anında flaşı kapatamıyorum bu yeni telefonumda. Mesela bir önceki telefonumda video çektiğim zaman iste, iste, istersem flaşı açıyorum, istersem kapatıyorum ama şu anda bu telefonda öyle bir şey yok. Videoyu durdurmam lazım. Ben de hiç video durdurmaya gerek yok. Ee, <clears throat> şey yapmak için bu şekilde devam edelim. İşte dostlarım bu şekilde. İnşallah fıstık ikinci yumurtasını bugün yapar. Ben dün akşam yuvasına baktığım zaman dedim herhalde geceleyin yumurtlar dedim ama yumurtlamamış. İnşallah yumurta sıkışması falan olmaz. Gerçekten bir tık korkuyorum yani. Akşama doğru yumurtlamazsa dostlarım fıstığı alacağım ve bakacağım. Biliyorsunuz bu e, yumurta sıkışması geçirdi bu kuş. İnşallah öyle bir e, kötü durumla karşılaşmayız. Burada da limon reis var. Şimdi buradaki yavrucak büyüdüğü zaman dostlarım Bahar'la limonu buraya koyacağım. Yani güzel bir düzen alacak. Bu Hint bülbülleri hakkında şu anda bir karar vermedim. Ne yapacağım konusunda. Ama yüzde doksan gönderirim bunları. İşte bu şekilde dostlarım. Ama şey yine bir anne babalarını bırakırım. Şu yeni yavrularını gönderirim. Ondan sonra şu siyah yavruyu da bırakırım. Onu bayağı bir beğendim. Hele şu mıncı bakın. Rahat durmuyor abi hayvan be. Psikopat ya. Ya dostlarım biliyorum ben kavga edecekler her türlü. Anca nasıl yaparım biliyor musunuz? Dişileri erkekleri ayırarak yaparım. Mesela kendi eşleri olduğu zaman başka bir erkek koymam. Çünkü kavga edebilirler. Bak bak yavrusuna vuruyor. Pezevenk seni. Gördünüz mü dostlarım? Yavruyu da ayırayım ya. Yavru kendini kurtarmışa benziyor. Hatta şey yapacağım. Dişileri erkekleri ayıracağım. Dişiler bu kafeste durur. Erkekler de bu kafeste durur. O zaman kavga etmezler. Çünkü eşlerin iş yapmayacaklarından dolayı. Bak ya. Ya arkadaş ne biçim bu kuş bu ya. Bir hayvan bu kadar mı sinir bozucu bir şey olur ya. Ya bu enerji nereden geliyor sana oğlum? Neyse dostlarım. Videomuz bu kadar olsun. Video izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Görüşürüz. İnşallah fıstıktan daha güzel haberler gelir. Korktuğum başıma gelmez dostlarım. Çünkü biliyorsunuz fıstık e, yumurta sıkışması geçirdi. Hani fıstığın bende zaten manevi değeri fazlasıyla var. Çünkü benim boncuğumun, yani şu kuşun ilk yavrusu ve Ayaz'ın da ilk yavrusu. Ayaz diye bir kuşum vardı dostlarım. Şu gündüzün erkek kardeşiydi. Yani fıstıkla, e, boncukla fıs-, e, Ayaz'ın ilk yavrusu. Zaten fıstığı da bayağı bir seviyorum biliyorsunuz. Ben fıstıkla gündüzü dostlarım üniversite sınavlarına hazırlık için göndermiştim. E, iyi bakacak birine. Ondan sonra bakamadıklarını, e, şey yaptım. Çünkü iyi bakılmamıştı dostlarım, yalan yok. Tekrardan geri getirdim ve gerçekten verdiğime pişman olarak geri getirdim. Çünkü fıstık gerçekten çok güzel bir kuş. Lan oğlum bir yavaş ol ya. Bir fıstık şöyle dışarıya çıksın. Aferin benim fıstığıma.
Maşallah. Ama şu sıkıntısı var. Kanatlarının ucunu nedense kemiriyor. Oha lan. Lan oha lan. Lan oğlum bu ne lan? Bakın gündüz de yuva, yuvaya girdi. Neyse bunlar böyle takılsın. Görüşürüz dostlarım. Allah'a emanet olun. Evet dostlarım, tam video kapatmıştım. Baktım hava bir sıcak, tamam mı? Dedim şu Hint bülbüllerini bir balkona koyayım. Bakın gördünüz mü? Hemen bir enerji yüklenmesi geldi. Yani bu kuşlar açık havayı bayağı bir seviyor ya. Dostlarım İstanbul'da yaşayanlar bilir. Cuma gününden beri havalar bayağı bir güzel. Bakın hayvanlar böyle açık havayı, yani mavi gökyüzünü gördüğü zaman aşırı hoşlarına gidiyor ki aşırı da görüntüleri güzel oluyor. Bakın dostlarım maşallah. Bakın dediğim olay. Normalde içeride ben bu kadar yaklaşsam dostlarım benden kaçarlar. Kamerayı diplerine sokmuşum. Beni görmemezlikten geliyorlar. Şu anda ben de şaşkınlıklar içerisindeyim. Ya abi kameranın dibine girmiş. Görüyor musunuz dostlarım? Bak hayvandaki enerjiye bakın. Ulan hangisi pamuk anasını ha? Pamuk şu. Yemin ederim dedim. Aha dedim pamuk aralarına karıştı. Dostlarım anne bu. Öbürleri de yavrular. Bakın görüyor musunuz? Hayvanlar açık hava hayvanı ya. Bunlar evde beslenmiyor dostlarım. Hem seslerinden ötürü. Hadi sesleri de olsun. Hem ürkekler. Şeyler yani. Bakın bunlar tam balkon hayvanı. Bu arada dostlarım havalar e, ilerleyen zamanlarda ısınır. Mart ayı için bir şey demiyorum. Çünkü Mart ayı gerçekten çok belalı, belalı bir ay. Çok şey dostlarım. E, ani hava geçişleri oluyor ve en çok soğuk da Mart ayında gerçekleşiyor. Mart ayından sonra bunları böyle terasa koyabilirim. Yani üzerlerine bir şey e, örterim. Güneş direkt gelmesin. Ve güneşi de seviyorlar yani. Ben geçen yıl pamuğu e, güneşe çıkardığım zaman dostlarım kendini tünekte yan yatırıp ya da yere yatıp kanatlarını açıyordu. Yani hayvan o kadar seviyor güneşi. Ya mıncır oğlum ne yapıyorsun sen be? Psikopat mısın be kuşum ya? He? Psikopat mısın? Görüyor musun dostlarım? Bir kendilerine geldiler yalnız ha. Bakın daha yeni çıkarmışım. Ee, kaç dakika olmuş video başlayalı? üç dakika falan olmuş. Yani beş dakika olmadı, görüyor musunuz hayvanlardaki ruh hali değişimine? Mesela muhabbet kuşları dostlarım bir anda dışarı çıktığı zaman ürküyorlar. Mesela şu, şu anda limonu falan dışarıya çıkartayım. Direktmen korkmaya başlar. Çünkü ee, geçen yıl limonu falan böyle terası çıkardığım zaman güneş alsınlar diye hayvan strese giriyordu. Bakın görüyor musunuz? Hayvanlar direktmen enerjik oldu. Neyse dostlarım, videoyu burada kapatıyorum. Şunu da, şu manzarayı da size göstereyim dedim. Haydi Allah'a emanet olun.